Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. İngilizce videolarımıza devam ediyoruz. Suphi Hocam, bu videoda neler göreceğiz?
Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Biyografinin de nasıl anlatıldığından, nelere vurgu yapıldığından bahsettik. Şimdi arkadaşlar bir insanın biyografisiyle alakalı ne tarz sorular sorarız, onlara bir bakacağız. Şimdi arkadaşlar hepimizin biyografisini yakından tanıdığı atamızla alakalı metne tekrar dönelim. Bir önceki sunumumuzda da aynısı vardı. Bunları tekrar yerleştireceğiz. Biz asıl olarak boşlukları yerleştirmeden çok buradaki işte onunla alakalı sorularına soruyoruz, ona bakacağız. Mustafa Kemal Atatürk was born in Salonika in 1881.
Born.
He çizelim.
Bunu çizelim.
He Selanik'te büyüdü.
Selanik'te büyüdü.
O zaman
Grow up ikinci tabii grave olarak yazıyoruz.
grew up. He grew up in Salonika and then daha sonrasında Manastır'a taşınmıştı.
Move.
Moved to Manastır to study at the military high school. Askeri akademide okumak için Manastır'a taşınmıştı. He from military academy and joined the army at an early age. Erken yaşta askeri akademiden mezun oldu ve orduya katıldı demek için graduated dedik.
Graduated
He fought in Gallipoli Wars. Gelibolu Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda savaştı arkadaşlar. Then sonrasında he Türkiye Bağımsızlık Savaşı'nın yani Kurtuluş Savaşı'nın neyi oldu? Chief Commander, başkomutanı oldu. Olmak
oldu demek için become'da became yapacağız.
became yapacağız. Aynen öyle.
Solak olduğumu çok iyi ele verdim ya.
Güzel.
Çizgilerden <laughs> anlaşılıyor.
<laughs> Ben sağlak, sen solak.
Ters yapıyorum. <laughs>
Evet, devam edelim. He to Latife Hanım on 29 January 1923. Latife Hanım'la 29 Ocak 1923 yılında o zaman
Evlendi. Nerede? Get married.
get married,
Get demeyeceğiz tabii ki. Got married diyeceğiz.
got married, evlendi. He the Republic of Turkey on 29 October 1923. 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'ni yani founded, kurdu.
Kurdu. Found. Founded.
And became the first president ve ilk cumhurbaşkanı oldu. In 1934 the Turkish Grand National Assembly him the surname Atatürk. Türkiye Cumhuriyet Büyük Millet Meclisi ona Atatürk soyadını verdi.
Verdi. Give. Gave.
Gave, verdi. He on the 10th of November 1938 in Dolmabahçe Palace, İstanbul.
Died.
Died, öldü arkadaşlar 10 Kasım 1938'de. Kaldı mı kelime? Kalmadı. His mausoleum is in Ankara. Onun mozolesi yani anıt mezarı, Anıtkabir'i Ankara'da dedik. Şimdi geldik sorulara. Where was Atatürk born? Where ne demekti Nagihan?
Nerede?
Nerede? Nerede doğdu?
Selanik'te. He was born in Salonika.
He was born in Salonika. Güzel. Ne yaptık? Doğduğu yerden önce in getirdik. Niye? Çünkü where'den dolayı. When was he born? Ne zaman doğdu?
Ne zaman olduğunu söyleyeceğiz. Sadece yıl olarak mı söyleyelim?
Evet.
1881.
O zaman
He was born in
he was born in 1881.
1881.
Güzel. Where did he grow up? Şimdi soruların hepsi geçmiş zaman olduğu için did'le soruluyor tabii ki bir şey yaptığıyla alakalı.
Nerede?
Was born, hani deminki videoda sormuştun sen bana, bir önceki videoda sormuştun. Demiştin ki hani neden hocam burada was kullanılıyor ya da neden born fiilini birinci halini yazmadınız? Çünkü doğrulmuş ifadesi var burada. Yani insan doğmak kendi iradesinde değil, kendi yaptığı şeylerden bahsederken de did kullanıyoruz.
Hı. Did.
Şimdi where did he grow up? O nerede büyüdü? O zaman
Selanik'te. He grew up
grew up
in Selanik.
in Selanik. Güzel. Selanik'te. Ne yaptık? Biz cümleleri geçmiş zamana çeviriyoruz arkadaşlar. Cevap verirken lütfen dikkat ediniz. Sorularda did olduğu için fiillerin birinci halleri kullanılıyordu. Cevap verirken fiillerin ikinci hali kullanılıyor. Geçmiş zaman olduğundan dolayı. Why did he move to Manastır? Manastır'a niye taşındı?
Then moved to Manastır to study at Military High School'da okumak için.
To study at Military High School.
At Military High School.
Askeri rüştiye, yani askeri lisede, Military High School, askeri rüştiyede, askeri lisede okumak için fiillerden önce kullanılan to için anlamına gelir. İstersen ben bunu başına he moved to Manastır diyebilirim. Öğretmenim, bir tane to da burada kullandınız. Ama yerlerden önce kullanılan to ismin yönelme halidir. A anlamına gelir. Fiillerden önce kullanılan to için, amacıyla anlamına gelir. When did he become the chief commander? Başkomutan ne zaman oldu?
Şey
Gelibolu Savaşları'ndan sonra, Çanakkale Savaşı'ndan sonra. Daha doğrusu şöyle diyelim, <laughs> Başkomutan Meydan Muharebesi'nden önce olmuştu.
sonra diyelim.
Biz burada Gelibolu Savaşları'ndan sonra yazmışız. O zaman
He became diyeceğiz.
he became chief commander after
Chief Gallipoli Wars.
Gallipoli Wars. Güzel. Devam ediyoruz. Who? When?
Him.
When? When and where? Where? Ne zaman, nerede, niçin gibi sorular arkadaşlar. Hep bunlar biyografiyle alakalı soruların başında genelde kullanılan kelimeler. Who did he get married to? O kiminle evlendi?
Latife Hanım.
O zaman ne yapıyoruz?
He evet.
Did'i de kaldırıyoruz. Did bir de bu cümlenin geçmiş zaman olduğunu anlatıyor. Bunun yerine get'i ikinci haline dönüştürüyoruz.
Evet.
He
Got married to Latife Hanım.
got married to Latife Hanım. When did he found the Turkish Republic? Türkiye Cumhuriyeti'ni ne zaman kurdu?
Yine he
Did'i kullanmıyoruz. He
diyeceğiz. Bu sefer founded olacak.
founded Turkish Republic gibi kısaltalım, uzun uzun yazmayalım. Evet.
On the
On 29th of October
onu nasıl okuyacaktık? 29th of October 1923.
3.
<laughs>
Evet. When did he gain? Şimdi gain kazanmak ya da elde etmek anlamına geliyor. When did he gain the surname Atatürk? Atatürk soyadını ne zaman aldı?
In 1934.
34. Tarihlerin yazılışı ve söylenişiyle alakalı ayrı bir video çekeceğiz. Ben de şu anda zorlandığını fark ediyorum. Ondan sonra zorlanmayacaksın muhtemelen Nagihan'cığım. Bunu uzun uzun cümle haline getirecek olsaydık. He gained
The surname Atatürk.
the surname Atatürk in 1934 diyebiliriz. Where and when and where did he die? Ne zaman ve nerede öldü?
Nerede? He died
He died
on the
on the
10th of November
10th of November
1938 in Dolmabahçe Palace, İstanbul.
1938. İstanbul diyelim. İstanbul diyelim. Kısaca cümle uzatmayalım daha fazla. In İstanbul. İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda arkadaşlar biliyorsunuz ki hayata gözlerini yumdu. Where is his mausoleum?
His mausoleum is in Ankara.
His mausoleum diyebiliriz. Kısaca it is de diyebiliriz. His mausoleum is in Ankara. Ankara'da arkadaşlar Anıtkabir'i ziyaret etmenizi size tavsiye ederiz tabii ki şiddetle.
Ben aldım hocam.
Ben <laughs> sayfalar arası geçiş yapamayan adam az sonra devam ediyor.
<laughs> Bir saniye. Şöyle.
Güzel. Ve sırada geldik ünlü bir yazar olan Jane Austen. Tanır mısın rahmetliyi?
Evet. Aşk ve gurur.
Ünlü bir eseri vardır. Aşk ve Gurur diye çevrildi. Aslında kelimenin orijinalinde gurur ve ön yargı ama aşk ve gurur diye çevirdiler.
Ön yargı.
Biliyorsun ki bazen böyle filmleri daha kulağa hoş gelsin diye daha değişik şekilde çevirebiliyorlar.
Oluyor.
Motomot çevirmiyorlar.
Orijinaliyle aynı olmuyor, evet.
Olmayabiliyor. Evet, başlıyorum o zaman. Jane Austen was a famous English writer. She was born on December the 16th, 1775 in Hampshire, England. Jane grew up in England and her father encouraged her studies, so she moved to Southampton to study. She started writing in 1789. She wrote a lot of books. Her most famous work was Pride and Prejudice. She never got married. She died of cancer at the age of 42 in Winchester and was buried in Winchester Cathedral. Ne demiş burada?
Bir sürü şey demiş. Jane Austen ünlü bir İngiliz yazardı.
The.
She was born 16 Aralık 1775'te Hampshire, İngiltere'de doğdu.
Güzel.
Jane İngiltere'de büyüdü ve onun babası desteklemek.
Encourage onu desteklemek.
Onu okuması için desteklemiş.
Evet, desteklemiş.
Helal olsun o babaya.
Helal olsun.
Bu yüzden so
Evet.
She moved. Okumak için Southampton'a taşınmış.
Güzel.
Taşındı. 1789'da yazmaya başladı.
Kaç yaşında?
Oo, bayağı küçükken.
14 yaşındayken değil mi?
14 yaşındayken.
Aynen, yani ortaokul 8. sınıf çocuğu 14 yaşında oluyor. Evet.
Birçok kitap yazdı.
Hı.
Onun en en ünlü işi, eseri
Eseri
Aşk ve Gurur.
Aşk ve Gurur. Yani gurur ve önyargı diyor. She never got married.
Asla evlenmedi.
Güzel. Yani hiç evlenmemiş, aşık da olmamış da kitaplar yazmış. Enteresan.
Belki de aşık oldu ama evlenmedi.
Belki de olabilir. Bilemeyiz. Kısmet.
Bilemeyiz.
Hı.
42 yaşında kanserden ölmüş Winchester'da <clears throat> ve Winchester Katedrali'ne gömülmüş.
Ve gömüldü diyor.
Evet, ben onu <laughs> alıyorum hocam.
<laughs> Yardımcı olur musun bir sonraki sayfama geçmeme? Evet, yine arkadaşlar benzer soruları göreceğiz burada. What nationality was Jane Austen? Jane Austen'ın ulusu neydi? Hangi ulustandı o?
İngiliz.
O zaman she was English. İngiliz'di. What did she do? She do. O ne yapardı? Ne iş yapardı?
Yazardı.
O zaman
She wrote mu diyeceğiz?
was a
Ha, she was a writer da diyebiliriz.
writer veya author. İki şekilde de görebilirsiniz arkadaşlar. When was she born?
Ne zaman doğdu?
Evet.
16 Aralık 1775'te doğdu öğretmenim.
Öyle yazmayacağım herhalde.
She <laughs> was born
She was born on December
on December 16
16th.
1775. <laughs>
1775 şeklinde söyler misin?
Söylerim. 1775.
Daha kolay oldu.
Evet.
Where did she grow up?
Nerede büyüdü? O nerede büyüdü? İngiltere'de büyüdü.
O zaman she grew up in England.
Jane grew up in England.
Why did she move to Southampton?
Niçin Southampton'a taşındı diyor.
Güzel. Kısa bir cevap verseydin nasıl verirdin?
To study.
To study. Okumak için. Uzun uzun cevap verecek olsaydınız.
She moved to Southampton to study
She moved to Southampton to study cevabını verirdik.
diyecektim.
Şu anda fark ettin mi? Nasıl sayfalar arası geçiş yaptım ama?
Çok iyi hocam.
Oho.
Süper.
Woohoo! When did she start <laughs> writing?
When did she start writing? Ne zaman yazmaya başladı? Henüz 14 yaşındayken 1789'da yazmaya başladı. She started writing
O zaman she started writing
in 1789.
in
1789.
89. Parant virgül, iki virgül içerisinde ekstra bilgi vereceğim. O sadece 14 yaşındayken nasıl diyeceğiz?
She was when she
When she was Was only 14.
Only 14.
14 diye years old'u yazdırmayacaktım bana, yazacağım. İnadına yazacağım ya.
Yazın öğretmenim. Yazın öğretmenim.
14 years old. Güzel.
Bakmayın benim dediğime.
What was her most famous work?
En ünlü eseri nedir diyor.
Neydi?
It is mi diyelim direkt?
It was
It was diyelim. It was Pride and Prejudice.
Pride and Prejudice. Did she ever get married? Hiç evlendi mi?
No. She didn't.
No, she didn't. How old was she when she died? Tam bir matematikçiye sorulacak soru.
42. <laughs>
She was 42 years old. O zaman soruyu şöyle değiştiriyorum. Ne zaman <laughs> öldü? Hangi yılda öldü? Hadi bakalım.
<laughs> O yazmıyor muydu? <laughs>
1775 artı 42'den toplarsak 2 6.
5 artı 2 7, 7 artı 4 11, elde var 1, 8, 1817.
Güzel.
Yani 1817.
17. 1812, sanki yıllar ayrı ayrıymış gibi. Evet. Where was she buried? Buried gömülmek. Nereye gömüldü?
Winchester Katedrale was
She was buried in
in Winchester Cathedral.
Winchester Cathedral. Güzel. Bizdeki arkadaşlar hani şöyle söyleyeyim size. Hani bazı ünlü insanların hani tarihteki işte padişahların vesairelerin çolukları çocukları böyle bazı mesela Süleymaniye'nin bahçesinde mezarlar var. Hani şehzadelerin falan mezarları var.
Hı.
Onun gibi düşünün arkadaşlar. Katedralde büyük kilise demek. Onun bahçesinde bir yere gömülmüş.
Ve true false.
True ve false yapacağız şimdi sevgili arkadaşlar. She was the writer of Pride and Prejudice. Doğru mu?
True.
True.
Pride and Aşk ve Gurur'un yazarı kendisi.
Yazarıydı diyor. Her father never encouraged her.
No, false.
Onu hiçbir zaman desteklememiş diyor.
Aksine destekledi eğitimi için.
She started writing at the age of 14.
Bunu hesaplamıştık. Evet, true.
True, güzel.
<laughs>
She was
She was old when she died.
42. Bunu yazmamışız yazarı, rakamı koymamışız. She was 42 years old when she died. Öldüğünde 42 yaşındaydı.
Evet.
True. Güzel.
She was old, hani o yaşlıydı olur muydu?
Aa, ben niye bir dakika.
Öldüğünde yaşlıydı.
Böyle daha mantıklı oldu. <laughs> Öldüğünde yaşlı diyor. Yaşlı mıydı öldüğünde?
Hayır, false o zaman. Genç.
False. Genç arkadaşlar, 42 ne olacak? Şurada Nagihan Hoca 45 yaşında yani, düşün yani. Evet. <laughs> Geçen de seni kaç yaşında yapmıştım? 55 mi yapmıştım?
Evet, değişiyor hocam benim yaşım.
Sen sürekli değişiyorsun. Her sunum gençleşiyorsun bu arada, fark ettin mi?
Evet.
Sürekli.
Evet, ben doğum günlerimde yaş almıyorum. Sizin böyle videolarınızda gidip geliyorum.
Allah Allah. She got married and had children.
Hayır, hiç evlenmedi ve çocuğu da yok.
Evlendi ve çocuğu oldu diyor.
Hayır, tam tersi.
Hayır, olmadı arkadaşlar.
False.
False. She died of cancer.
True.
Kanserden öldü diyor. O da true diyoruz arkadaşlar ve böylelikle biyografiyle alakalı sorabileceğiz muhtemel soruları da tamamlamış oluyoruz. Onunla alakalı true false örneklerimizi de bitirmiş oluyoruz diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bye bye.